Muğla'nın Milas ilçesinde termik santrallere linyit sağlayan bölgede devam eden arkeolojik kurtarma kazıları 5000 yıllık tarihi dönemle Karya medeniyetinin bilinmeyenlerini gün yüzüne çıkarıyor. İlçede yerli kaynaklarla elektrik üretimi yapılan Yeniköy ve Kemerköy termik santrallerine linyit sağlayan maden sahasındaki arkeolojik çalışmalar yıl boyunca devam ediyor. Çalışmalar 5000 yıllık tarih ve kültürel değerlerin ortaya çıkarılmasını sağlıyor. Yeniköy Kemerköy Elektrik Üretim ve Ticaret AŞ Kurtarma Kazıları Bilimsel Danışmanı Doçent Doktor Bekir Özer şunları söyledi.
Milas Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda Genel Müdürlüğümüz ve YK Enerji'nin ortaklığında hazırlanmış olan bir protokol çerçevesinde Milas'ın kömür sahalarındaki kurtarma kazıları devam etmekte. Bölgede devam etmekte olan kazı çalışmaları yıl boyunca sürüyor ve bu çalışmalarda yaklaşık 100 ile 120 arasında 25-30 arkeolog, sanat tarihi ve antropoloji uzmanından oluşan ekip arkadaşlarımız çalışmakta. Geri kalan ise bölgenin hemen kazı alanları yakınında yerleşik köylülerinin katılımıyla çalışmalar devam ettiriliyor. Hakikaten hala ezberimizi bozan ve belki de uzun sürecek arkeolojik çalışmalarda devam etmekte olan ören yerlerindeki kazılarda ulaşma ihtimalimizin çok zayıf olduğu kültürel dönemlerin ortaya çıkarılması sağlanmakta. Karya bölgesinin Tunç Çağı verileri oldukça zayıftır. Ama bizim tüm dekopaj alanlarında kazı yapma yetkimizin olması ve tüm alanın arkeolojik olarak taranması sonucunda M.Ö. 3. binden bugüne kadar ki kültürel ve tarihsel süreçlerle ilişkili arkeolojik verilere ulaştık. İşte 3. bindeki küçük kırsal yerleşim alanları, bunlarla ilgili mezarlıklar, erken demir çağda yine aynı alanların ne ölçüde yerleşim gördüğü, ölü gömme geleneği açısından, mezar mimarisi açısından toplumun alışkanlıklarının neler olduğu konusunda son derece detaylı ve aynı zamanda bugüne kadar ortaya çıkarılmamış nitelikte bireyler, bu yapılarda ikamet eden Karya topluluğu üyeleri ve mezarlarından çıkan buluntular bize çok şey anlatıyor. Yani Bir gün Karya üzerine biz ne biliyoruz dediğimizde hakikaten bu kömür sahalarındaki arkeolojik çalışmalar herhalde listenin ilk başında yer alacak.